Fotoğrafçı Bobby.
Lapa lapa kar yağıyor. Acaba ormandaki çocuklar ne yapıyor?
Hmm. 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 Fotoğraf çekmeyeli epey zaman olmuş. Hı hı. Ha, fotoğraf çekerken hep gülümsederim. Güzel. Hmm. Hmm. O? Ee, e, neydi o? O?
Iskaladın.
Ee, Kar topu savaşı. Pekala.
Kronk. Kronk.
Hı? Hmm.
Şimdi sıra bende. İşte geliyor. Evet, seni vurdum. Kronk, kronk. Ha? O da ne? Hı? O, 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 o. Derhal buradan kaçmalıyım. Bobby.
Merhaba. Siz karda oynarken ben de fotoğraflarınızı çekeyim dedim.
Kronk.
Pobi, Pororo ve Krong'un fotoğraflarını çektikten sonra Eddie'nin evine gitti.
Eddie.
Sen misin Pobi? İçeri girsene.
Merhaba Eddie. Ne yapıyorsun burada?
Organik yakıt üretmeye çalışıyorum. Eğer başarırsam dünyaca ünlü büyük bir bilim adamı olurum.
Sahi mi? O zaman bu önemli anın fotoğraflarını çeksem iyi olur.
Fotoğraf mı?
Hmm.
Evet, iyi olur.
E,
<laughs> Peynir. Pobi, biraz daha yakına gelip deneyiminde fotoğraflarını çekebilir misin?
e, tabii.
İşte sana tarihi bir an. Bu da... Ha? Ha?
E, e.
Aa!
Ay.
Pobi, Eddie'nin evinden ayrıldıktan sonra Lupi'ye uğradı.
Lupi! Aa, doğru ya. Lupi!
Merhaba Pobi. Gelsene. Aa, ne yapıyorsun böyle?
Fotoğraflarınızı çekiyorum. Senden sonra da Peti'nin evine uğrayacağım.
Güzel. Ben de şimdi Peti'nin evine gidiyordum. Umarım Peti elmalı turta seviyordur. <laughs>
Ee, Lupi, kıpırdama lütfen. Şimdi de peynirde.
Peynir, peynir, peynir. <laughs>
Ah, sonunda bitti.
Peti!
Ha? Ah, siz miydiniz? Ha, ne yapıyorsunuz?
Aa.
Ee, fotoğraf çekiyorum. Sen posta kutusu mu yapıyorsun?
Evet, bitti. Sadece boyama işi kaldı.
Peti, fotoğraf makinem sende dursun.
Ha?
Ve lütfen boyama işini bana bırak. Şöyle ve böyle. Hmm.
Baksana Pobi.
Ha?
Aa, posta kutusunu almamışım.
Hı.
Hadi bir daha çekelim, olur mu?
E, e, peki. Peki bu şekilde iyi mi? E,
Çekiyorum.
çekebilirsin. E?
Aa, aa.
Bugün ne çok şey oldu. Pobi sayesinde bütün bunlar bir fotoğraf albümünde toplanabildi.
Hı? <laughs>